Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz inşallah. Doğal yaşama dair Cenab-ı Allah'ın bizlere lütfu olan tüm güzellikleri dilimizin döndüğünce inşallah sizlere aktarmaya gayret ediyoruz değerli arkadaşlar. Ben de sizler gibi araştırıyorum. Doktor hocalarımızı dinliyorum. Onların önerilerini sizlere inşallah aktarmaya gayret ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, elimde gördüğümüz yaprağı birçoğunuz tanımıştır. Hatta bahçesinde, evinde görmüştür değerli arkadaşlar. Evet, elimde bahsettiğim bu yaprağımızın ismi, hatta hangi ağaca ait olduğunu söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, incir yaprağı. Biliyorsunuz incirin kendisi zaten birçok faydaları olan mucizevi, hatta Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah'ın bizatihi ayetlerinde bahsetmiş olduğu mucizevi bir meyve. Şimdi arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmuş bu kadar güzel bir meyvanın faydasını biliyoruz ama yaprağının faydasını biliyor muyuz? Tabii ki bilen dostlarımız olduğu gibi bilmeyen dostlarımız da var değerli arkadaşlar. Evet, incir yaprağı değerli arkadaşlar incirin kendisi kadar, hatta kendisinden daha fazla faydalıdır arkadaşlar. Ama şunu unutmayalım değerli arkadaşlar. Çevremizdeki Cenab-ı Allah'ın bizlere lütfu olan bu ürünleri doktorun tavsiyesi üzerine kullanalım. Mesela kalp hastaları, tansiyon hastaları bu incir yaprağının kullanmadan önce doktoruna başvurması ve doktorunun tavsiyesi üzerine inşallah kullanmasını tavsiye ediyoruz. Sağlıklı kişilerin kullanmasında herhangi bir sakınca yoktur inşallah. Diyabet hastaları için de aynı şekilde doktorun gözetiminde kullanması önemlidir değerli arkadaşlar. Şöyle bir göz attığımız zaman değerli arkadaşlar, incir yaprağının çıban mesela böyle ellerimizde olur değerli arkadaşlar. Çizik olur, çıban olur. Böyle bunun sütünü arkadaşlar kopardığımız zaman süt akar. Birçoğumuz bilir zaten bunu. Böyle temas ettiğimiz zaman süt akar ve elimde de oluştuğu gibi. Değerli arkadaşlar, bu çıban için, sivilce için, yaralar için çok mucizevi bir etkisi var değerli arkadaşlar. İncir yaprağının, çayının, suyunun da birçok faydası var. Özellikle bronşit hastaları için çok faydası var.
Ve diyabet hastaları için, tansiyon hastaları için, kalp damar hastalıkları olan kişiler için de çok faydası var arkadaşlar. İncir yaprağı sivilce, çıban, iltihap, sihir ve et beni gibi cilt problemlerinin tedavi edilmesinde kullanabilmektedir. Özellikle iltihaplı sivilcelerin kuruması veya çabuk geçmesi için incir yaprağıyla hazırlanan kürler önerilmektedir. Kalsiyum bakımından oldukça zengin olan incir yaprağı kemiklerin güçlenmesinde oldukça etkilidir. İncir yaprağı çayı düzenli tüketilmesi durumunda damar tıkanıklığını önleyerek kan dolaşımını hızlandırır. Kalp ve damar hastalığının sağlığını koruyarak kalp krizi riskini azaltmaktadır. İncir yaprağı vücuttaki iltihap ve kalsiyumun doğal olarak atılmasını sağlar. Özellikle idrar yolu enfeksiyonun düzenlenmesinde etkili olduğu görülmektedir. Varis hastalıkları için de arkadaşlar, varis problemi olan kişiler için de önerilmektedir. Kan şekerini dengelemesine yardımcı olan incir yaprağı, diyabet hastalarının doktorlarının onayıyla incir yaprağı tüketebilecekleri aktarılmaktadır. İncir yaprağının düzenli tüketilmesi ülser başta olmak üzere hazımsızlık gibi mide rahatsızlıklarına da iyi gelmektedir. Varis tedavisinde incir yaprağının etkili olduğu ve hazırlanan kürün düzenli olarak uygulanması durumunda varislerin büyük oranda tedavi edildiği aktarılmaktadır. İncir yaprağı metabolizmanın hızlanmasını sağlayarak bağırsakların daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olmaktadır. Yüksek kolesterolün düşürülmesine yardımcı olmaktadır. Antioksidan özelliği sayesinde vücut toksinlerinin arınmasını sağlamaktadır. İncir yaprağı suyu ve çayı bronşit gibi solunum yolu hastalıklarına iyi gelmektedir değerli arkadaşlar. Hipertansiyon ve yüksek tansiyonun düşürülmesine yardımcı olmaktadır. Zona hastalığı hazırlanan incir yaprağı suyu ile tedavi edebilmektedir. Arkadaşlar cilt bakım kürleri de var tabii ki. Bunlardan bir tanesi de temiz ve yıkanmış incir yapraklarının temiz bir beze sarılarak dövülür. İncir yapraklarının sarılı olduğu bez iltihap, sivilce, çıban ve sihir olduğu bölgeye yavaşça sürülür. Bu işlem haftanın 3-4 günü yapılır. Cildi hassas ve alerjik olan kişilerin bu kürü uygularken daha dikkatli olmaları tavsiye edilmektedir.
Varis sorunu olan kişilerin ise hazırlanan incir yaprağı suyunu 21 gün boyunca varisli bölgeye sürmeleri önerilmektedir. Varis sıkıntısının geçmesine yardımcı olan bu yöntem 21. günün sonunda da ihtiyaca göre uygulanabilmektedir. Değerli arkadaşlar, ben hazırladım incir yaprağının kürünü. İnşallah sizlere de hazırlamış olduğum incir yaprağı kürünü anlatacağım. Değerli arkadaşlar, 2 bardak suyu ne yapıyoruz? Tenceremize ya da büyükçe bir kabımızın içerisine koyuyoruz. 2 ya da 3 tane incir yaprağını tenceremizin içine bırakıyoruz. 1-2 dakika kaynattıktan sonra 10 dakika demlenmesini beklenir ve ardından suyunun süzülmesiyle hazırlanmaktadır. Değerli arkadaşlar, incir yaprağının suyunu ben şöyle süzdüm. Bakın, çok güzel bir görüntüsü de var. Bunu sizler de evinizde yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çok kolay. Cenab-ı Allah'ın bizlere sunmuş olduğu bu güzelliklerden istifade edelim. Amacımız zaten olan bir şeyi sizlere farkındalık olarak aktarmak. Etrafımızda görmüş olduğumuz bitkilerin aslında bizler için ne kadar güzel şifalar dağıttığını Allah'ın izniyle bunun mucizevi etkilerinden, yararlarından sizlere bahsetmek amacıyla böyle bir video hazırlıyorum değerli arkadaşlar. YouTube kanalımda kurma amacım sadece insanlığa hizmet etmek. Var olan doktorlarımızın tavsiye etmiş olduğu bu güzellikleri kendi lisanımla sizlere aktarabilmek değerli arkadaşlar. Videolarımda da hiç kesme yapmıyorum, ekleme yapmıyorum. Yani doğal haliyle nasılsa öyle çekiyorum değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz, incir yaprağı çayımız da böyle. Yeni bir bardağa koyayım. Bakın değerli arkadaşlar. Şöyle. Evet. Böyle bir renk alıyor değerli arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun.